Evet arkadaşlar, YouTube kanalımın bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir uygulama keşfettik. Find Phone Game diye. El çırparak telefonunuza uzaktan da olsa ıslık sesi, kuş sesi vesaire bir sesler çıkararak telefonunuzu şey yapabiliyormuşsunuz.
Allah Allah Allah.
Onu deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey uygulamaymış. Aha. Dur bakayım. Evet, ben buradan kuş sesi seçtim. Böyle bir ses.
Sana hastayım, anlasana.
Böyle çalacakmış bu.
Mesela yani.
Kurbağa sesi var ek olarak. Boz kuş olsun ya, boş ver. Neyse baktım. Lan dur lan. Dur lan dur, geri zekalı dur. Böyle olmaması gerekiyordu. Telefonu ben kapatacaktım, öyle olacaktı geri zekalı. Nasıl bir uygulama, bir de sponsor oldum ben buna.